Şimdi Fenerbahçe'nin aslında başkanla ilgili bir sorunu yok. Neden biliyor musun? Fenerbahçe'nin başına kim gelirse gelsin kamuoyunda kötü insan imajı çiziliyor. Bak ben çok ya- yani yaşım kırk beş. Şöyle söyleyeyim sana. Ee, ta Ali Şen zamanından beri bütün başkanları biliyorum yani. Ali Şen'i de biliyorum.
Zaten Fenerbahçe düşmanlığının en büyük nedeni Ali Şen'le başlıyor.
Ondan Abi şimdi sen büyük kulüpsen, tamam mı? Sözü geçen, itibar itibar gören bir başkan olman lazım. Al şimdi şimdi bizim e, Ali Koç e, son beş senedir Fener'e düşürdüğü hali görüyor musun? Bu son Konya maçında ben buna inanamadım. Konya maçı bittikten sonra bizim hocamızın e, basın açıklaması yapacak. Basın mensupları kameraları, fotoğraf makinelerini salona bırakıyorlar, çıkıyorlar. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ee, bir Galatasaray'a, bir Trabzonspor'a son beş yılda, on yılda şöyle bir hareketi yapabilecek basın kulübü var mı? Bildiğin bizimle dalga geçtiler adamlar. Sen bize değil al kameraya konuş yaptılar.
Yani öyle kolay değil abi o. yüz milyon euroyu kim verecek Fenerbahçe?
O zaman abi konuşmayacaksın.
Ya Ali Koç hiçbir zaman zaten söylemedi ki ben takımı ligden çekeceğim diye.
Bak şimdi abi.
Sen de bak öyle söylüyorsun. Hadi adam dedi ki ligden çekilme de masada dedi yani.
Hayır abi. Adamın söylediği kongrede ligden çekilme. Yani şimdi o zaman böyle bir yaptırım yapılabilecek
Ya Aziz Yıldırım kaç kere söyledi onu abi? Allah, yirmi sene boyunca yirmi kere söyledi Aziz Yıldırım.
Abi Aziz Yıldırım Abi Aziz Yıldırım gidip de kongreyi mi çağırdı bana böyle bir yetki verin diye?
Ya fark etmez. Ligden çekeriz takımı kaç kere söyledi yani.
Abi bak
Ya kim verecek o parayı? Ben ben adım gibi eminim ya. Maddi destek çıkmadığı için herkes öyle arkadan atıyor tutuyor da. Parayı cebe böyle böyle yapınca kimse para vermiyor yani. Bu, bu, bu dönemde kim verir abi on milyon euro para? on milyon euro dediğin parayı bir hesaplasana Türk lirası ne kadar yapıyor?
Fenerbahçe'nin Öyle de ben Fenerbahçe'nin, eee, öyle bir sorun yaşadığını zannetmiyorum.
Adam Fenerbahçe'nin kamuoyunda sıkıntı var. Ali Koç'ta değil. Fenerbahçe'nin kamuoyunda sıkıntı var. Ali Koç dedi ki o gün konuşmada ligden çekilmede dahil bütün şeyleri değerlendireceğiz. Ondan sonra kamuoyu bir baskı Ali Koç'a. Çek takımı çek takımı. Lan adam çekeceğim demedi ki zaten. Sen niye çek takımı çek takımı diye baskı yapıyorsun adama?
Abi benim bir de üzü